Selçuk Geçer bombaladı, yine rahat durmadı. Bakın neler neler söylemiş. Doların kahini olarak bilinen Selçuk Geçer, YouTube hesabından video paylaşarak döviz kurlarının gidişatına ilişkin bir takım değerlendirmelerde bulundu. Kısa süre içerisinde dolarda yükseliş yaşanacağını belirten deneyimli ekonomist, doların göreceği seviyeyi belirterek tarihte paylaştı. Selçuk Geçer'in açıklamalarından öne çıkan kısımlar şu şekilde. Zor bir dönemdeyiz. Özellikle resesyon ve stagflasyon artıyor. Cari açık ve ödemeler dengesinde problemler olacak, dolar yukarı çıkmaya devam edecek. Amerikan dolarına olan eğilim artıyor. Enflasyonun hızının yavaşlaması pek mümkün değil. Düşmesi zaten imkansız. Gıda ürünlerinde enflasyon artmaya devam edecek. Otobüs firmalarıyla taksitte bilet almaya başladı. Yakın ekmeği taksitte alırsak şaşırmayın. Yoksulluk sınırının yirmi bin lira olduğu ülkede asgari ücret ile övünenler var. Açlık sınırı değil yoksulluk sınırı baz alınmalı. Dolar, euro, sterlin aslında bir sonuç. Ülkenin ekonomisinin yanlış yönetilmesi. Para politikalarıyla işi kıvırmaya çalışıyorlar. Dolar yirmi olsa ne olur, elli olsa ne olur? Yoksa her şeyi kendin üretiyorsan doların pahalı ve ucuz olması denen bir şey yok. Eğer ülkede para birimi düşmüşse sen ülkeyi çoktan satmışsındır. Bu serbest sistem değil, vahşi bir sistem. Amerika'daki faiz artırımlarına yetmiş beş dediğimde hadi be demişlerdi. En büyük zararı gelişmekte olan ülkeler, en başta Türkiye yaşayacak. Çünkü Türkiye her anlamda ayrıştı. Yurt dışından borç bulunursa üzerine sekiz puan demek. Elinizdeki dövizi tutmaya çalışmak gerekti. Bu olmayınca yurt dışındaki para da kaçar. Eylül'den sonra kış gelecek. Uluslararası piyasalar açılacak. Türkiye'yi tetikleyen olaylar olacak. Yaz aylarında enflasyonlar nispeten düşüktür. Eylül'de Kasım aylarında yirmi iki civarındaki doların hızlı artış kaydedeceğini göreceğiz. yirmi dört seviyelerine doğru gidecek. Hele ki Aralık'ta foyamız ortaya çıkarsa daha da kontrolden çıkabilir. Allah sonumuzu hayır etsin. Kur korumalıdan gelen enflasyonla gider. Ama bir bakarsın benzin altmış lira olmuş. Bir yerlerde birilerine kıyak geçiyorsa, o devletin değil vatandaşın cebidir. Bu ülkede demokrasi ile gelen demokrasi ile gider.
Dolar için güncel son dakika tahmini geldi. Dolar işte tam bu rakama gelecek. Selçuk Geçer o rakamı benden duyun dedi. Yaptığı tahminlerle dikkat çeken piyasa uzmanı Selçuk Geçer dolar tahminini güncelledi. Peki Selçuk Geçer dolar kuru ile ilgili olarak neler dedi? İşte Geçer'in o tahminleri. Yaptığı tahminlerle dikkat çeken piyasa uzmanı Selçuk Geçer dolar tahminini güncelleyerek yatırımcılara seslendi. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer yaptığı açıklamada Ağustos ayını işaret eden Geçer kritik süreçle ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Peki Selçuk Geçer dolar kuru ile ilgili neler dedi? Dolar ne kadar olacak? İşte güncel dolar tahminleri. Ekonomideki çalkantı sürüyor. Yurt gazetesinde yer alan habere göre, gram altın kısa sürede bin T L'yi aşarken, dolar da on sekiz seviyeye geliyor. Konu ile ilgili olarak aktarılan son dakika detaylarına göre, hükümetin kur korumalı mevduat hesabı tedbirleri doların ateşini kısa süreliğine alsa da on sekiz T L'den on iki liraya inen dolar yine başladığı noktaya geldi. Dolar kurunda on dokuz T L'ye hazır olun. Selçuk Geçer yaptığı açıklamada, kabine toplantısında süper bono çıkar mı düşüncem vardı. Bunlar çıkmadı. Daha güzel haberim var. Ay'a çıkıyoruz. Umarım uzay başvurularınızı yapmıştır, dedi. Selçuk Geçer yaptığı açıklamada Brent petrol fiyatları yükselmeyi sürdüreceğini dile getirerek, çünkü Rusya-Ukrayna krizinin bitmediğini söyleyerek, bir de Çin'den kapanmalar başladı. Dünya fokurdamaya devam ediyor. Stagflasyon korkusu başladı. Bu da merkez bankaları daha fazla agresifleşecek mi sorunu getirdi. O açıklamalar yavaş yavaş başladı. Dolarda on dokuz liraya hazır olun, diye konuştu. Selçuk Geçer'den dolar bozdurmak isteyenlere şok uyarı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer de resmi YouTube'da kendi kanalında yayınladığı videoda doların ulaşacağı noktaya dair çok önemli açıklamalar yaptı. Geçer, dolar bozdurmak isteyenlere dikkatli olmaları konusunda bazı uyarılar yaptı. Selçuk Geçer dolar bozdurma sorusunu yanıtladı. Selçuk Geçer ayrıca dolar bozdurmayla ilgili olarak, yastık altındaki paraları geri alabilmek amacıyla kırk takla atıldığını söyleyerek, oysa bankacılık sisteminden çekip aldık. Tefeci borçların içine girdik. Korkunç bir kısa vadeli dış borcumuz var. Türkiye artık işin içinden çıkmayacak hale geldi, diye konuştu. Sorumluluk reddi.
Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler.